Şimdi bu seneki hırdavat fuarı biraz daha büyüdü, genişledi. E, tanıtımın da ben geçen senelere göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hem yurt dışı katılımcı anlamında hem iç e, piyasadaki katılımcılar anlamında bu sene daha bir hareketli oldu bu fuar. Tabii pandeminin etkilerinin geçmesi de bunda etkili. Şimdi birebir görüşmeler daha iyi ve sık oldu bu fuarda. Ee, yani genel olarak başarılı buluyorum bu yılki fuarımızı. Genelde e, inşaat, hırdavat sektörüyle ilgilenen müşteri portföyü e, fuara katılımcı olarak geldi. E, yani yurt dışı katılımcı olarak yüzde otuz, yurt içi katılımcı olarak yüzde yetmiş bir denge oluştu e, katılımcılar arasında. E, genel olarak iyiydi yani. İş, genelde bizim kendi sektörümüzde iştigal eden firmalar katıldı. Hırdavat ağırlıklıydı. Ya tabii giriş çıkışlar değişti fuar alanında ama genel olarak e, çok bir değişiklik olmadı ya. O dokuzda onda olmasıyla yani beş altı yedide olması arasında çok büyük farklar olmadı. E, ama bu seneki yerler daha güzel geçen seneye göre. Genel olarak başarılı buluyorum, buluyorum fuarı. E, yani memnunuz. E, fuara katılımcılardan da memnunuz. E, dış, iç pazar ve dış pazardaki e, müşteri portföyü de iyiydi bu sene katılımcı olarak. Genel olarak memnuniyetimiz iyi fuardan. Önümüzdeki sene de inşallah burada aynı şekilde bulunacağız.